<laughs> Merhaba. Hoş bulduk. Buraya şişeler almış. Yaratıcıya geçtim arkadaşlar. Hayatta kalmadım oynanıyordu bu. Normalde ama ben buranın üstünde patlama deneyleri yapacağım. TNT moduyla. Bir şu TNT. İngilizcem olmadığı için. Ha? Ne oldu? Lan bu TNT ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor. Yani ben şu yakınına mı gitti? Ha, oldu, becerdim. Ne oluyor? Ya bu ne? Bir işe yaramıyorsunuz mu siz? O zaman bizi bunu deneriz. Sen ne yapıyorsun? Ya güzel bir patlama yapayım. Time TNT diyor. Ege hala bu ne? Tam TNT'de bir işe yaramadı. En berbat para verdim mod mu bu? Ne oldu ki ya? Bir yere inelim, yerde daha mı etkileri var? Ne oluyor? Yok bir şey. Oy, sen güzel TNT mi olacağım bak. Bir patlama. Patla lan. Mini TNT burada. İşte. Oy. Ne? Bu TNT işlemliymiş. Şurayı kırayım da bir. Şu TNT'nin üstünde de ne kadar etkili. Wow. İçinde TNT de yokmuş. Tamam. Love TNT. Yakmalık. Tam burası yakmalık. Neymiş? Ay, love TNT falan. Bir son TNT'ymiş. Bu ne ya? İşe yaramayan TNT. Para verdi. <laughs> Ben bu moda bir de.
Sadece bir tanesi etkili oldu. Bunlar şimdi yeni TNT'lerden esinlendi. Sen işlemli ol be bari. Üf iş teleport tele ışından yak işlemini göremedik şimdi. Değişim. TNT ne işe yarıyor? Ya hiçbir şey. Creeper mı da orada? Ya bari orayı yık. Oy ideal ideal Creeper. Play. Ne? Bu yer altında mı? Kendiliğinden patlıyor herhalde. Bir bakalım. Yok. Mayın mantığına bir bakalım. Şimdi üstüne basalım. Oy, mayına benziyor aynı. Aynı mayın. Sırada da bu TNT'miz ne yapıyor? Yakıyor, ideal. Şu TNT'yi de pap. Neydi? TNT. 3 TNT. Ne işe yarıyor? Hiçbir şeyim yok. Garip TNT. Niye benziyor? Neden? İşlemediyse ne anlamı var ya? Şimdi hepsini değiştirelim. Bunu da bununla değiş. Şimdi sadece biz bak yapalım. İşlemli bir TNT görmedik şimdiye kadar. Şu an 5 iksirlikten başlayacağım. Hadi. Yani hiçbir işlem yok mu ya? İdeal ideal bak. 2x yok. 2x biraz abarttı. 5x.
Oy ya. 13. Dur. O ne? Uy, abarttılar ha bunlar da. Gideceğim şurada patlatacağım 22'si. Tam da bunun çatısında. <laughs> Buraya koyamıyorum. Biz de buraya koyarız. Ne oldu? Abartmışlar ya. Tuvaletim var ya vallahi. <laughs> Videoyu hızlıca yapacağım. Çok da konuşmayacağım artık. İyi bir TNT mi? De hadi ya. No. No, iyi bir TNT. İnlemi harbiden. Arkadaşlar videoyu şurada devamının gelmesi için like atın. Çünkü altıma edeceğim o yüzden. Bir bakalım. Ne oldu? Tamam arkadaşlar. Devamlı gelmesi istiyorsanız 5 like.